Buyur.
Alıver. Hadi hayırlı işler olsun sana.
Sağ ol, uğurlar olsun.
Cemil. Cemil.
Ne oldu kızlar? Tamam bizim Safiye'yle görüşme işler.
Vallahi işler karıştı Cemil. Safiye öğrenmiş. Geldi buldu bizi.
Ne? Öğrenmiş mi? Beni de öğrenmiş mi? Anlamış mı benim ne olduğumu?
Ay dur telaş yapma, ben seni öğrenmemiş. Ama senin bu iş biraz sakata girdi Cemil. Bu gizemli aşık olayı suya düştü.
Ha. Ha ben şey ezberledim mektupta yazılanlar. Çıkacaktım böyle gazetene konuşuverecektim.
Onlar biz kızı tehdit etmeden önceydi. Artık her şey için çok geç.
Ne diyorsunuz siz? Anlamadım ben. Ne tehdit gülüm?
Biz Safiye'yi tehdit ettik Cemil. Ya Süleyman'ı bırakırsın dedik ya da bu mektup meselesini herkese yayarız dedik.
Neşe? Ne yaptınız siz ya? Ha? Neden tehdit ettiniz kızı? Ben ne kadar güzel hazırlamıştım kendime. Çıkacaktım karşısına. Kim bilir ne kadar üzülmüştü o kız. Sizin o kızı üzmeye ne hakkınız var?